Nazlı Kayaaslan denince aklıma stil geldi.
Ayakkabı geliyor.
<laughs> Ayakkabı evet.
Ayakkabı geliyor, stil geliyor. Buralardan kaç yıldır buradayız. Buradan neler geçti, ne kraliçeler. Ama Nazlı ve sona
Bir tek bir sona varamadığı da geliyor aklıma.
Evet sona.
<laughs>
kızcağız hiç hep yarısında gitti. Onun gibi biri daha buradan geçmedi. Geçmedi. Nasıl bir tarzı var? Nasıl bir kız? Yani o çizmeyi bir başkası giyse nasıl rüküş olur? Nasıl rüküş? Çok zor bir çizme o yani. Onu kombin yapmak çok zor bir şey. Ama o Nazlı, ah Nazlıcığım be. Ah keşke.
<laughs> Ablamın en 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 iyi arkadaşı.
Keşke buradan geçseydin. Sana mı sorduk şimdi? Bak şımardı gene. İkiniz de yani aynı tarzlarsınız, yakınsınız çok birbirinize. İkiniz de dünyanın her yerinde kabul görürsünüz.
Dilara gel yanında gel.
Aynen. Dilara gel sen de.
Hadi.
Evet.
Gel aşkım.
Resmi görelim.
Evet yani.
Bugün hakikaten öyle.
Bugünün top ikisi.
Evet.
Evet.
Çok beğendik.
Yani birden ben şeyde gördüm kendimi işte Milano Moda Haftası'nda.
Aynen.
Aynen böyle. Çok iyisiniz. İkinizi kutluyorum.
Teşekkür ederiz. Ay.
Ay bunu da yaşadık.
Yani bu arada çoğunluk beğenmeyebilir ama o kadar rafine duruyor ki zevkiniz şu gün, bugün.
Ya son trendleri.
Aynen, bu standart üstü biraz.
Yani herkes anlamaz.
Evet.
Moda takip etmesi gerekiyor.
Aynen.
Evet tarzsınız.
Teşekkürler. Bye bye bye.
Güle.
Hiç altın çizmediniz ama Bahar'ın dudakları
Eskiden.
buralara çıkardı.
Ay Kemal'cim sen bunu bilmiyorsun.
Ha.
Böyle bak.
Kıyaslama yapamıyorum.
Burada bir gül, bir gül açıyordu.
Kalp vardı, kalp. Bildin kalp.
Ha.
Ama dudaklarım sizinki kadar büyük olsun istiyordum ve rujla çizmekten başka çarem yoktu.
Dedim ki niye böyle yapıyorsun dedim. Benim dudaklarımı beğeniyormuş. Ayol ben küçültmeye kalkıyorum, matlar sürüyorum. Bu böyle güller açmış geliyordu.
Burundan başlıyordu.
Yani
<laughs>
<laughs>
benim şansım mı, onun şansı mı benim orada olmamam
Onun şansı.
Onun şansı bence.
Onun şansı.
bilmiyorum.
Hayır, benim büyümem.
Onun şansı.
<laughs> Onun şansı.
Yok, onun şansı. Kıyamet kopardı
Bir de
Kopardı.
burada yani.
siyah lensleri vardı bunun.
Aa evet.
Ben bayıldım bir gün dedim ki ben hiç lens gördünüz mü takmam. Ay dedim ki bir siyah lens al bana dedim. Lens de 100 lira.
Hmm.
Dedim ki bu 100 lira bu benim gözümü kör etmesin. Ne bir lens fiyatını da bilmiyorum.
<laughs>
Bana bir lens getirdi. Lensler şöyle.
Komple bütün gözümü kaplıyor.
Gözlerimi bir açtım.
Aynen.
Çok iyi.
Şeylere benzedim. Hani
Vampirella.
Hortlak.
Vampirella.
böyle hani okus pokus
Cadı.
Hayır, anime karakterlere benzedi ve çok tatlı oldu aslında ama o kendi beğenmedi.
maga evet. Ama benim gözler oldu böyle yani.
Merak ettim.
Ay, siyahlarla böyle.
Bir bak ama bakmalısın.
Onlar cool yani.